Te doktor kocana egzersiz yaptıracaksın der. Te ben nasıl egzersiz yaptıram Osman'a?
Anne hiç boşuna uğraşma bence. Ya babam hayatta egzersiz yapmaz.
İnatçı adam, inatçı.
Hii. Anne baba.
Osman geldi.
Neredesin kız Safiye?
Buradayım Osman'ım.
Kız Safiye, ne konuşurdunuz televizyonda öyle vıdı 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 vıdı?
Aa, aa! Ay, te yemin ederim ki o konuşan kadın ben değildim Osman'ım.
Öyle mi? Yemin etme, çarpılacağım böyle ha.
Eyvah!
Kız öldüreceğim seni. Kıtır kıtır doğrayacağım. Aç kapıyı, aç derim sana, aç! Sayende yetmiş milyon Türkiye yatak odamızda neler olduğunu anladı. Aç derim sana kız!
Açmam.
Aç diyorum, aç! Bütün durağı rezil rüsva ettin beni be! Allah Allah! Bak kan tepeme doğru fırlar böyle. Şekerim de yükselir. Bak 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 bak. Böyle. Bak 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 bak. Aç! Aç derim kız! Buraya Safiye. Takip ettim o doktoru. Aldım kendi kendime bir karar.
Hayırdır be Osman'ım? Ne almışsın, ne karar aldın?
Bundan böyle sinirlenmeyeceğim.
Ha şöyle be, aslan kucam benim.
Atalarımız ne demişler Safiye? Keskin sirke küpüne zarar demişler. Bu sinir beni öldürecek ya, sebebim olacak be.
Ay, Allah korusun Osman'ım, o nasıl laf öyle?
O yüzden artık sinirlenmek yok. Aldıracağım sinirlerimi, olacağım böyle pamuk şekeri gibi. Kız, bu nasıl entari böyle? Kız, sen benim sebebim mi olacaksın? Öldürecek misin kızım beni?
Sakin ol Osman.
Nasıl sakin olayım be? Görmez misin kıyafeti? Kızım sen hepten aykırı gidersin. Mahalleliye beni rezil mi edeceksin be?
Yine nesi varmış kıyafetimin baba ya? Sürekli baskı, sürekli baskı. Yeter artık ya. Ben de bir insanım. Bırak bu geri kafalılığı.
Geri kafalık mı?
Kız sus! Ne biçim konuşursun sen babanla?
Dili bile pabuç gibi büyümüş bunun. Keserim o senin dilini ha.
Baba, gözlerini aç da şöyle bir etrafına bak.
Be.
Senin kadar gaddar, senin kadar baskıcı.
Be mi? Be yani.
Başka birisi daha var mı ya etrafta?
Kız yalattıracağım şimdi kemeri sana ha.
Kurban olam yapma Osman!
Ya. Bak eğer bu entari bir daha giyersen gaz döker yakarım seni baştan aşağı.
Hiçbir şey de yapamazsın. Kadın hakları diye bir şey var. Orta çağda yaşamıyoruz biz.
Hmm, kız sen ne biçim konuşursun?
Kadın hakları mı?
Ay hadi kızlar.
Yürüyüşe geç kalacağız. Şuradan bir taksi çevirelim bari.
Hoş geldiniz hanımlar. Kayışını bağla. Nereye kaptırayım sizi?
Taksim'e gidiyoruz.
Ha, ne var Taksim'de?
Yürüyüş var.
Ha öyle mi? Ne güzel, ne güzel. Demek zamları protesto etmeye gidersiniz öyle mi? Herkes bile sesini gür çıkarsa bak bir daha zam yaparlar.
Bizim zamla mamla işimiz yok şoför bey. Biz kadın yürüyüşüne gidiyoruz.
Ne yürüyüşü?
Erkek baskısını kınamak için yürüyeceğiz.
Ee, ne baskısı?
Erkek baskısı.
Erkekler baskı mı yapar size ya?
Elbette. Çocukken baba baskısı yapıyorlar. E, evleniyorlar, koca baskısı yapıyorlar. İşe giriyorlar, erkek baskısı. Her yerde erkek baskısı var. Bu baskıya son vereceğiz artık. Kadınların erkeklere boyun eğmediğini bilmek zorundalar.
Sürekli baskı, sürekli baskı. Yeter artık ya. Ben de bir insanım. Bırak bu geri kafalılığı. Gözlerini aç da şöyle bir etrafına bak. Senin kadar gaddar, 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 senin kadar baskıcı, baskıcı, baskıcı. Başka birisi daha var mı ya etrafta?
Ya Allah Allah. Ya işte böyle yaparsınız. Küçük kızların beynini yıkarsınız. Sabahleyin de benim kızım vıdı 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 etti. Beynimi tasını attırdı.
Aferin kıza.
Aa, bir de aferin der utanmadan. Ha? Utanmaz mısın? Kadın dediğin kocasının sözünden çıkmayacak. Babasının, kocasının sözünden çıkmayacak. Anladın mı? Ee, sürüp sürüştürmeyecek. Ağzını yüzünü boyamayacak böyle. Giyimine kuşamına dikkat edecek.
Tabii canım. Mutfakta sana yemek yapsın. Hatta bir de çocuk doğursun değil mi?
Evet aynen böyle işte. Birisi de neden yapmasın?
Ay sen ne geri kafalı bir adamsın.
Alo buyurun Akasya Durağı. Var efendim tabii. Adresi alayım lütfen. Tamam efendim. Taksiniz hemen geliyor. İyi günler. Mehmet Hoca sıra sende.
Ve şimdi de Al Pacino Kemal'in istediği aşk
Zambak Sokak on numara.
Tamam Nuri Baba.
şarkısını
Benim şarkım çalayım. Hocam benim şarkım çalayım.
Tamam iyi de beni de müşteri bekliyor. Hadi bakalım.
Benim şarkım çalayım da duyuyor musunuz?
Ya Ali Kemal dur oğlum, ne oluyor, delirdin mi?
Ali Kemal var ya, bence bu kız sana hasta.
Ciddi mi diyorsun Sinan abiciğim?
Ya tabii ciddi diyorum. Doğru olmasa bu kadın neden ikide bir de sana aşk parçaları çalıp ithaf etsin? Tabii. Öğrendi senin Al Pacino'ya benzediğini. Ha babam zarf atıyor, zarf atıyor.
He doğru söylüyorsun.
Ya Sinan Allah aşkına kandırma çocuğu ya. Herif zaten yarım akıllı. Bir de sen fitleme.
Yo Ali Kemal bak bende yalan yok. Ben zaten dünkü olaydan dolayı sana borçluyum.
Bence ne yap kardeşim biliyor musun? Çek lacileri, yaptır güzel bir çiçek, dayan stüdyonun kapısına, gir içeri, al çiçeklerini de ya.
Vallahi doğru söylüyorsun Sinan abicim. Hemen gideceğim.
Dur oğlum dur. Dur saçmalama. Kadın sanki orada seni bekliyor.
Ali Kemal sen aldırma bunlara. Onlar seni kıskanıyor. Senin burnunu kıskanıyor, çeneni kıskanıyor, yakışıklılığını kıskanıyor kardeşim.
Vallahi bu durakta senden dürüstü yoktur Sinan abicim. Ben hemen gidiyorum.
Çekil be! Öldürecek bu kadınlar beni, öldürecek arkadaşlar. Sebebim olacaklar vallahi.
Ya Osman, hayrola ne oldu?
Ay ne oldu, başınıza kötü bir şey mi geldi yoksa Osman Bey?
Hayırdır ne oldu Osman Aga?
Daha ne olsun be? Ya! Arabama dört tane karı bindi. Sözüm meclisten dışarı. Ve feminist midir nedir?
Feminist. Hı.
Ha, her neyse konuşturmazlar beni hiç. Böyle dilleri böyle pabuç gibi. Aynı bozuk egzoz gibi.
Pat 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 pat.
Aynen öyle. Hiç konuşturmazlar beni.
Siz yoksa bu kadınları sinirlendirecek kötü bir şeyler mi söylediniz Osman Bey?
Vallahi billahi bir şey söylemedim. Dediğim şu, kadınlar kocasının sözünden dışarıya çıkmayacak. Öyle yüzlerini gözlerini boyamayacaklar. Kadınların vazifesi mutfakta yemek pişirmek ve böyle pırt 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 çocuk doğurmaktır dedim. Bir şey demedim başka.
E, aşk olsun yani.
Daha ne diyeceksin Osman Aga? Sen diyeceğini demişsin ya. Dua et sadece gözünü morartmışlar. Yoksa alimallah bu feministler seni kıtır kıtır keserler de ha.
Yok be deme, keserler miydi? Aa.
Abiler, abiler, abiler nasıl olmuşum?
Aa. Ne biçim bir kılık bu be, vitaminsiz.
Osman Aga asıl sen kendi kılığına bak. Bu tişört çok yakışmış sana.
Feminist karılar benim gömleğimi yırttılar ya. Gittim aldım bu Ali Kemal'den bu gömleği. Yakışmış mı?
Ya.
Arkadaşlar Ali Kemal bugün peri kızıyla görüşmeye gidiyor.
Ya.
Ne?
Ha.
Oğlum sen deli misin ya Ali Kemal? Otur oturduğun yerde.
Ya Nuri babacığım izin ver de gideyim daha kızma bana. Belki bu kız kısmetimdir.
Git hadi git, başımın belası git.
Ali Kemal, Allah gerçekten bu kıyafetle çok janti oldun. Tıpatıp Al Pacino'ya benzedin.
Benziyorum değil mi?
O adam seni görse sanır ki aynaya bakar bile.
Ağam bu Al Pacino kimdir? Hakikat benziyor mi Ali Kemal'e?
O benzemez olur mu be? Ama geriden, önden hiç alakası yok. Hakikat kimdi bu o adam?
Ya var ya Amerikalı bir aktör abi bu boyda, işte o Al Pacino.
Aa.
Hadi koçum hadi senin yolun açık olsun yallah yürü.
Oğlum yavaş.
Sahiden şu şoförlük mesleği insanda sinir bırakmıyor.
Hayret, ilk defa Mehmet Hoca'yı bu kadar sinirli görüyorum. Bir yaşıma daha girdim ha.
Ya hakikaten doğru ya. Bugüne kadar hep bu sinirli lafları Osman ederdi.
Ya Osman abim haklıymış, gerçekten haklıymış. Bugün anladım.
Geldin sözüme değil mi kızım? Ben size hep bunu söylerdim de siz bana hiç inanmazdınız.
Hoca hayrola ne oldu?
Ne olacak? Bugün bir kadın elinde papağanla arabaya bindi.
Ee?
E'si yolda papağan bir açtı ağzını. Bütün yol boyunca aptal Mehmet, şapşal Mehmet, kalleş Mehmet diye sayıp durdu.
Ya hocam bu papağan senden ne istiyor?
Ya benden bir şey istemiyor. Meğersem kadının boşandığı kocasına söylüyormuş. Adamın da adı Mehmet'miş. Ya sinirim bozuldu ya.
Buyurun efendim Akasya Durağı. Ha komiserim siz misiniz? Buyurun efendim. Öyle mi? Harika. Tamam efendim hemen Sinan'ı alıp geliyorum. İyi günler.
Ne oldu baba?
Seni tehdit eden mafyalar yakalamış, komiser yüzleştirmeye çağırıyor. Yürü.
Allah'a şükürler olsun, hadi gidelim baba.
Geçmiş olsun.
Eyvallah hoca.
Neyse hoca, kötülere bir şey olmaz diye boşuna dememişler. Bak herif mafyayla takıştı gene yırttı. Bak dedikodu olmasın ama yani doğru gerçek bu ya.